Evet, ben Rakip Erdem. ERBAA Büyük Cami'deyiz. Gökal'dan gelme, Sütlüce'den gelme İlçe vaizimiz Mehmet Yeşersin hocamızın, şimdiki konuşacak hocamızın babasının cenazesindeyiz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Uzkuru mevtâkum bil hayr. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Değerli müminler, 33 yıldır vazife hayatımda biz sizi böyle acılı günlerde teselli ederdik. Siz bugün hem taziyenizle hem de duanızla bizi teselli ettiniz. Siz bugün hem taziyenizle hem de duanızla bizi teselli ettiniz. Allah cümlenizden razı olsun. Cenab-ı Hak merhum babama ve sizin de geçmişlerinize rahmet eylesin.
Amin.
Rabbimiz Celle Celaluhu ayeti kerimede her nefis ölümü tadacaktır, sonra bize döndürüleceksiniz buyuruyor. Döneceksiniz bile değil. Demek ki gelmek elimizde değil, dönmek de bizim elimizde değil. Allah Celle Celaluhu bir şeye ol dediği zaman olu veriyor, olma dediği zaman da olmayı veriyor. Rabbim ömrün de ölümün de hayırlısını nasip eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde siz mevtalarınızı, siz geçmişlerinizi hayırla yad edin buyuruyor. Merhum babamız 80'li yaşlarda. Tanıdık, bildik.
Bize de çevresine de faydalı olmaya gayret ederdi. Namaz ehliydi. Hanemizde misafir olan şahitlerimizin dediğine göre yatsı namazını bitirmesiyle vefatının arasındaki süre 10 dakika. Cenab-ı Hak her birimize ömrün, ölümün hayırlısını lütfeylesin. Allah Celle Celaluhu bizlere istikamet nasip eylesin. Zor olan taraf şu, kendi adıma söylüyorum. Ani ölüm insana çok tesir ediyor. Zaten işin sırrı da burada ya. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabir başında bir kadının ağladığını görünce niye ağlıyorsun? Git başından diyor. Benim çektiğim acıyı biliyor musun? Sonra diyorlar ki ona, onun kim olduğunu biliyor musun? Kim? Peygamberimizdi. Mahcup oluyor, üzülüyor, özür diliyor. Efendimiz ona buyuruyor ki sabır, musibetin ilk vurduğu anda gösterebiliyorsan işte sabır odur. Biz de dün akşamdan bu yana sabrettik. Elhamdülillah. İnancımız var, imanımız var. Hamdü senalar olsun. Biraz size eziyet ettik, zahmet ettik. Şu an Suriye'de görev başında olan bir kardeşimizi de belki yetiştirebiliriz diye cenazeyi bu vakte erteledik. Eziyet ettiysek hakkınızı helal ediniz. Yetişemedi, canı sağ olsun. Allah Celle Celaluhu bizlere hayırlı ömürler versin. Bir istirhamım olacak. Babamızın alışveriş yaptığı yeri biliyoruz. Olur ya unutursak. İstirham edelim, şeref duyarız, minnettar oluruz. İnsanız, unutabiliriz hocam. Sami amcayla böyle aramızda bir alacak verecek vardı derseniz evlatlar olarak buradayız. Bundan memnuniyet duyarız. Allah razı olsun. Kıymetli cemaatimiz, merhum babamızı hali hayatında, hüsnü mematında nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Allah şahitliğinizi kabul eylesin. Eğer varsa üzerinde haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Allah sizin de geçmişlerinize rahmet eylesin. Babamıza rahmet eylesin. Kabrini nur eylesin. Mekanını cennet eylesin. Rabbim geride kalan biz evlatlarına, eşlerine, sevdiklerine, dostlarına sabırlar ihsan eylesin. Cenab-ı Hak her birimizi böyle iyilikle, güzellikle, acıyı tatlıyı paylaşmakta bir ve beraber eylesin. Allah cümlemizden razı olsun.
Her kişi niyetine. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, niyet ettim cenaze namazı kılmaya, uydum imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumun ruhu için,
Allah rızası için. El Fatiha. Cenazemiz Sarmatürk Mezarlığı'na gidecek. Katılmak isteyen kardeşlerimize duyuruyoruz.
Yuvamızın bekçisiydin, gönlümüzün sevgisiydin, ciğerimin paresiydin. Ey benim çileli babam, ey benim çileli babam. Ciğerimin paresiydin, ey benim çileli babam.